Herkese merhaba. Şu anda Mısır'daki lojistik merkezimizdeyiz. Her hafta olduğu gibi buradan tırlarımızı yükleyerek Refah'a ulaştırmak, Refah'a yollamak adına buraya geldik. Az sonra yükleyeceğimiz gıda paketlerimiz şu anda hazırlanıyor. Hemen yan tarafta unlarımız paletleniyor. Onları da tırlara yükleyeceğiz. Bu ürünleri buradan güncellenen listeler dahilinde bu ürünleri hazırlıyoruz, gıda paketlerini ve yükledikten sonra Refah'a doğru ulaştıracağız. Bu bağlamda bize destek veren Askon'a değerli destekleri için çok teşekkür ediyoruz. Yan tarafta gıda paketlerimizi hazırlamıştık. Şimdi burada da unlarımızı paletledik. Üzerine etiketlerimizi yapıştırıyoruz. İçeride bildiğiniz gibi Gazze'nin içerisinde en fazla ihtiyaç duyulan ürünlerden biri de un. Dolayısıyla gıda paketlerimizin yanına içeriden aldığımız güncel bilgiler doğrultusunda unlarımızı da yüklüyoruz. Bu unlar hemen buradaki tıra yüklenerek Refah kapısına doğru yola çıkacak. Evet, sabahın ilk ışıklarında başladığımız çalışmalarımız şu anda gece saatlerinde de devam ediyor. Tırlarımız yüklendi. Bundan sonraki aşamada hem unlarımızı hem de gıda paketlerimizi, bu tırlara yüklenen bu ürünlerimizi Refah sınırına doğru yola çıkaracağız. Tüm bağışçılarımıza desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz.